Ramazan ayındayız. Mübarek ayda Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bir tavsiyesi de var. Men fattara saimen kâne lehu mislu ecrihi. Kim Ramazan gününde bir oruçluya iftar açtırırsa onun sevabını alır. Gayre ennehu la yenkusu min ecri saimi şey'un. Ancak oruçlunun sevabından hiçbir şey eksilmez. Bu Ramazan'da en büyük sevabı eşlerimiz, kız kardeşlerimiz, kızlarımız alıyor. Eve misafir davet ettiğinizde o ikrama davet eden sizsiniz, sofrayı hazırlayan eşiniz. Biz bir oruç tutarsak eşimiz kat kat oruç tutuyor. Elhamdülillah. Ülkemizde gördüğümüz bir başka konu, şöyle Ramazan'da iftar saatinde trafiktesiniz. Buyurun iftarlık diyor. Biri oruçlu değilim deyince bu Ramazan ikramı diyor. Kıyafetine bakıyorsunuz, hiçbir vakıf, cemiyet, derneğin işareti yok. Kıyafetinden de anlayamıyorsunuz. Gerçekten orucun manasını anlayan insanlar, Ramazan'ı bu manada en güzel şekilde değerlendiren insanlar. Sofranıza bir depremzedeyi alın. Suriyeli bir muhaciri alın. Bir yetimi, kapıcıyı alın. Kapıcı iftara geldi diye iftarı terk eden ev sahipleri var. Rabbim Ramazan'da kibri, gururu, gösterişi bırakmayı, ikram sahibi olmayı nasip eylesin. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyuruyor ki, İnnemâ tunsarûne ve turzakûne biduafâikum. Sizler zayıflar ve güçsüzler sebebiyle ilahi yardıma ve bol rızka erişirsiniz. Dertli, problemli, fakir, yoksul insanların elini tuttuğunuzda Rabbim daha dünyadayken bunun karşılığını verecektir İnşallah Teala. Son hadisimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin duası nedir? Meşhur yemek duası. Eftara indekumus saimun ekele ta'amakumul ebrar ve sallet aleykumul melaike. Melekler size dua etsin.
Yemeğinizi iyiler yesin. Oruçlular sizin yanınızda iftar etsin. Oruçlunun iftar etmesi çok önemli. Ama bu iftar yemeği mükellef yemekler değil. Bu Ramazan'da neler yapılmaması gerekir onun üzerine durmadık. İnşallah önümüzdeki haftalarda dururuz. Neler yapılması gerektiğini söyledik. Evet, Ramazan ayında iftar açtırma ecir ve sevabı Allah'ın izniyle bereketlere, hayırlara vesile olacaktır. Ramazan-ı Şerif'te yetimler, sel, deprem, yangın, felaketlerde, felaketzedelere yardımcı olmak vazifemiz. Rabbim yardımlarımızı kabul eylesin. Oruçlarımızı kabul eylesin. Yeni başladığımız bu Ramazan-ı Şerif'i hayırla, iyilikle, güzellikle tamamlamayı nasip eylesin. Sağlık, afiyet içerisinde bayrama erişmeyi nasip eylesin. Rabbim ülkemizi, bütün İslam dünyasını depremlerden, yangınlardan, sellerden, felaketlerden, savaşlardan, terörlerden korusun. Rabbim hayırlı eğitimciler, hayırlı idareciler, hayırlı irşat erbabı nasibi müyesser eylesin. Her şeyin hayırlısını nasip eylesin. Evladımızı, torunlarımızı, eşlerimizi hayırlı eylesin. Hayır ehlinden eylesin. Hayır yolunda yürümeyi bizlere nasip eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.